Sevgili dostlar merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Her neredeyseniz. Ben bugün çok güzel bir yerdeyim. Burada içimden gelen böyle yarı doğaçlama bir şeyler anlatmak istiyorum. Bugün biraz nefesle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Nefes birçok şeyin iyileşmesinde çok etkili bence. İnsanın kendini iyileştirmesinde, insan vücudunun kendini iyileştirmesinde çok etkili. Ve nefes kadim de bir şey bence. Ve bizim bazı şeylerle hayatın içinde canlı cansız bütün varlıklarla ve en önce de kendimizle bir bağ oluşturmamızı çok kolaylaştırıyor. Ben de zaman zaman nefesle çalışıyorum. Yani ben bir nefes koçu değilim, nefes eğitmeni değilim, bütün şeylere hakim değilim ama nefesle ilgili bir şeyler biliyorum, hayatla ilgili bir şeyler biliyorum ve zaman zaman kendim çalışıyorum bunlar üzerine. Nefesle ilgili çalışmanızı ve daha güzel, daha sağlıklı nefes almayı öğrenmenizi çok isterim. Ben burada bir tane nefes egzersizi de paylaşmıştım. Çok basit bir şeydi. Bugün belki bir tane daha paylaşırım sizinle. İnsan vücudu bence kendi içinde her zaman kendi iyiliğini ve kendi şifasını barındırıyor. Ve bu bazen bence şuna benziyor. Bu Michelangelo bir gün bir mermer bulmuş. Yani bir, bir şey inşa ediyorlarmış. Orada bir mermer görüyor, atılmış. Diyor ki bu mermeri atıyor musunuz? Kullanacak mısınız bunu? Hayır diyorlar. Kullanmayacağız. İstersen alabilirsin, kullanabilirsin. Tamam diyor Michelangelo. Alıyor o atık merhem, mermeri ee, ve bunu yontmaya başlıyor. Yontuyor, yontuyor, yontuyor ve e, ortaya çok güzel bir İsa figürü çıkartıyor. Sonra geliyorlar, bakıyorlar, diyorlar ki Michelangelo bu inanılmaz olmuş, çok güzel bir şey olmuş. Sen bunu nasıl yaptın, nasıl bu kadar güzel bir İsa figürü ortaya çıkardın? Michelangelo da diyor ki ben aslında hiçbir şey yapmadım. Mermerin içinde İsa bana diyordu ki beni buradan çıkar, beni buradan kurtar diyordu. Ben sadece negatif bir iş yaptım. Mermeri yonttum. O İsa'nın çıkmasını sağladım oradan. Ee, ve bütün her şey bu şekilde gerçekleşip bitti. Yani ben aslında bir şey yapmadım. Bu benim ürünüm değil. Yani aslında diyor ki Michelangelo bir yandan mermer bir cansız varlık olabilir. Fakat her şey içindeki kendi güzelliğini orada tutuyor. Önemli olan bizim onu çıkarmaya yardımcı olmamız yani. Dünya aslında çok güzel bir yer. Evren aslında çok güzel bir yer. Biz ne kadar şu an yaşamakta bunun içinde zorlansak da aslında kendi güzelliklerini, kendi iyiliklerini içinde çok rahat ve çok huzurlu biçimde barındırıyor. Yani tek yapmamız gereken onu oradan alıp çıkarıp dışarı koyabilmek, dışarı yansıtabilmek. Bence insan kendi iyiliğini, kendi güzelliğini, kendi huzurunu her zaman içinde taşıyor bunun gibi. Ve nefes de Michelangelo'nun mermerden alıp İsa'nın o figürü çıkarması gibi, bir güzellik yaratması gibi nefes de bence bizim kendi içimizdeki güzelliği dışarı çıkarmamıza çok yardımcı oluyor. Dünya üzerinde birçok nefes tekniği var. Birçok insan bunun üzerine eğitimler veriyor. Güzel bir eğitim bulabilirseniz nefesle ilgili kaliteli, güzel çalıştıran insanlar bulursanız mutlaka profesyonel de çalışın. Ben de ileride bununla ilgili eğitimler alıp nefesle ilgili insanlara bir şeyler anlatmak istiyorum daha profesyonelce. O yüzden nefes aldığınızda nefesi nasıl aldığınız bence kendinizle ilişkinizi çok anlatıyor. Ya bazen nefesi böyle kesik kesik alırız. Ve bazen nefesi alırız ama nefes bizim içimizde yerleşmez. Nefesi sanki içimize doğru almayız. Böyle hızlıca dışarı bırakma isteği gibi diyoruz. Vücudumuz gergindir, vücudumuz huzursuzdur. Bazen de dururuz böyle. Şöyle güzel bir nefes alırız. İçimize çekeriz. O nefesi içimizde hissederiz. Akciğerlerimiz nefesle birlikte genişlerler ve bu genişleme çok huzur verici bir genişlemedir. Bunu hissederiz orada. O yüzden yani nefesle ilgili hiçbir şey bilmiyorsanız da bence en başta şunu yapabilirsiniz. Ben nasıl nefes alıyorum? Nefesinizi bir gözden geçirin. Zaman zaman durup nefesinize bakabilirsiniz. Ben şu an nasıl nefes alıyorum? Şu an stresli miyim? Nefesim bozuldu mu? Yani en basit yapabileceğiniz şey bence hiçbir şey bilmeseniz de ben kötü nefes alıyorum şu an. Şu an huzurlu nefes almıyorum. Şu an iyi nefes almıyorum. O zaman ne yapayım? Bir, bir sakinleşeyim. Bir kendimi dinginleştireyim. Şöyle birkaç derin nefes alayım. Diyafram kullanmayı bilmiyorsanız eğer diyafram kullanmayı öğrenmenizi tavsiye ederim. Yine diyafram kullanmak hem birçok sanatsal faaliyette hem yaşamın içinde çok önemlidir. Doğru nefes almak aslında diyafram nefesi almakla çok ilişkilidir. Bu yüzden diyafram nefesine de bir bakabilirsiniz. Ben Şarkı söylüyordum. Şarkı hala söylüyorum da son zamanlarda bu virüsle birlikte çok a, müziğin içinde kalamadım. Hatta bitirdiğim albümü bile yayınlayamadım. Ama biz diyafram nefesini ilk öğrenirken bu şarkı e, çalışmalarının başlarında şey derlerdi. E, güzel bir hocamız vardı. Şöyle anlatırdı. Böyle bir tü tü hareketi yap derdi. Tü tü hareketi yaptığında karnında bir yer oynayacak. Heh, orası işte diyafram derdi. Oranı hisset, karnına dokun. Bir bak kendine. Yani diyaframınızı öyle kolayca bulabilirsiniz. Ya, bulması bence rahat oluyor bu şekilde. Dediğim gibi nefes sizin hem kendi haleti ruhiyenizin nasıl olduğunu size anlatacak ve bence nefes aynı zamanda sizin kendinizle güzel bir bağlantı kurmanıza da neden olacak. Bir tane egzersizim var burada, çok basit yine, ben basit olan şeyleri anlatıyorum zaten. Ee, güç toplamakla ilgili. Yani nefes sizi sakinleştirebilir, nefes sizi dinginleştirebilir, nefes sizin e, iştahınızı açabilir, nefes sizi güçlü, enerjik hissettirebilir, nefes sizi uyutabilir. Yani onu nasıl seçtiğinize çok bağlı ve e, nasıl güzel uyguladığınıza çok bağlı. O yüzden e, şimdi benim göstereceğim de biraz kendinizi enerjik hissedeceğiniz, kendinizi biraz güçlü hissedeceğiniz bir şey. E, şöyle yapıyoruz. üç saniye nefes alıyoruz. altı saniye içimize tutuyoruz. Nefesi derin alıyoruz. altı saniye içimize tutuyoruz. altı saniye boyunca da nefesi veriyoruz. Ben yine yine burada parmakla sayarım size. Siz dilerseniz kendiniz kronometre açıp yapabilirsiniz. Bu egzersizi yedi dakikalık bir periyotta yapabilirsiniz. Yine bu bir pranayama egzersizidir. Pranayama yoganın nefesle ilgilenen dalı. Ben de yavaş yavaş derin derin öğreniyorum ve her zaman çok hoşuma gidiyor her öğrendiğim şey. Ha, bu da yine pranayamadan gelen bir öğreti. Basit bir şey zaten. Ha, bir yapalım birkaç döngü. Ee, sonra bakalım neler oluyor. Kendinizi rahatlatın. Yine güzel bir yerde oturun. Ee, dik oturmanızda fayda var. Güzel, kendinizi iyi hissedin. Böyle ben şimdi yönetmen sandalyesi gibi bu katlanır sandalyelerde oturuyorum. Daha böyle düz bir sandalyede ya da düz bir koltukta oturursanız sizin için daha da iyi olabilir. Şimdi peki. O zaman ne yapıyoruz? Hadi bir üç saniye nefes alalım. Yavaş yavaş başlayalım.
Birinci döngüyü tamamladım. Yani bunları tabii ben şu an konuştuğum için böyle ara veriyorum ama siz ara vermeden devam edersiniz daha etkili oluyor. Bir tane daha yapalım. Alıyorum. Alıyorum. Güzel. Ee, yani burundan derin diyafram nefesi ya da akciğerlerinizi tam doldurabilecek şekilde alabiliyorsanız alabilirsiniz. Eğer alamıyorsanız ağızdan da alabilirsiniz. Burundan alınan nefesler her zaman daha kalitelidir tabii ki ama sizi zorlayabilir. Ağızdan da alabilirsiniz bence. Evet, oturduğum yer çok sıcak oldu. Biraz terledim. Ha, ben bunu böyle yedi dakika boyunca yaptığımda kendimi çok enerjik hissediyorum. Böyle uykum geldiğinde ya da işte bir şeyler çalışırken bir şeylere odaklanmam gerektiğinde bu egzersizi yapıyorum. Sonra bir bakıyorum böyle dokularımın arası sanki enerji dolmuş. Böyle saç derim, kafam, kollarım bir, bir şey fark ediyor bende. O yüzden çok seviyorum bunu. Sizle paylaşmak istedim. Çok rahat yapabilirsiniz yani oturduğunuz yerde. Diğer dört yedi sekiz nefes egzersizi gibi. Diğer nefes egzersizlerini de kendiniz araştırabilirsiniz. Ben yine zaman zaman anlatırım bulabildikçe bir şeyler ve kendim deneyip hoşuma gittikçe. Dolayısıyla nefese bence çok önem verin. Kendi figürünüzü, kendi iyiliğinizi, kendi şifanızı oradan alıp çıkarın bence. Negatif bir iş yapın siz de Michelangelo gibi. Bence sonra kendinizi çok iyi hissedeceksiniz ve sizi çok huzurlu, çok dingin hissettirecek bu olay. Evet, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadardı. Yine konuşuruz nefesle ilgili, başka şeylerle ilgili. Kendinize dikkat edin. Bu güzel enerjili, yemyeşil, çok keyifli yerden hepinize çok sevgiler ve güzellikler yolluyorum. Ha, bu arada dediğim gibi ben bir nefes eğitmeni ya da nefes koçu değilim henüz. Fakat aramızda böyle olanlar olabilir. Yanlış yaptığımız bir şeyler hissederlerse ya da kendileri bazı şeylerin doğru olduğuna eminlerse lütfen onu yorum kısmında, kısmında bize anlatabilirlerse ben de çok memnun olurum. Yanlış, yanlış bir şey biliyorsak onu da düzeltiriz. Hem güzelini daha doğrusunu öğreniriz.
Ya kendinize tekrar dikkat edin. Bay bay.